Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Sana anlatmak istediğim çok şey var. <laughs> Gece geç saat. Bu pek mümkün değil ama annem şüphelenmeye başladı. Telefon numaranı ver o zaman. Telefonum olmaz. Bunu yapamam. Hayır. Yalvarıyorum.
Ayat, bugün aldığım kırmızı biberden getir bana.
Tamam, geliyorum. Ama telefonumu ne yapacaksın ki? Numaranı bilirsem Sevgililer Günü kartının ne zaman evine ulaşacağını haber veririm. Kart mı? Eve mi göndermiş? Ama ev adresimi sen nereden biliyorsun? Ben okuldaki arkadaşlarına yollamıştım. Onlar da bana kartı ev adresine yönlendirdiklerini söylediler. <gasps> Allah'ım! Annem beni kesin öldürür.
Of, kapıyı hep ben mi açmak zorundayım bu evde? Evin kızı başka bir dünyada yaşıyor çünkü. Gidip bir bakayım.
Hayır, hayır, hayır. Anne, anne ben bakarım.
Ayat Kulam Haydar.
Evet.
Postanız var.
Kimmiş?
Kim mi? Aa, hiç. Komşumuz Rahman Bey'i arayan biri yanlışlıkla bize gelmişti.
Yanlışlıkla mı gelmiş? Ama neden? Nasıl karıştırmış olabilir ki? İsimler kapılarda yazılı. Okuması mı yok?
Aa, bilmiyorum, yaşlı bir teyzeydi. Ben de ona hangi ev olduğunu gösterdim.
Anladım.
Hmm.
Ah! Ne güzel bir kart. Demek ki o da bu kart kadar iyi. <laughs> Hayır, hayır. Bence yazışmaktan vazgeçmeliyim. Bu gidişle bir gün başım belaya girecek çünkü. Düşünsene, kartı doğruca okula göndermiş. Annemin eline geçseydi ne yapardım ben? Düşüncesi bile tüylerimi diken diken ediyor. Bir süredir benden şüpheleniyor zaten. Hayır, hayır, hayır. Onunla artık yazışmamam gerek. Evet.